Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu parfümü deneyeceğiz. Brawl Stars'ın parfümü. Bakalım nasıl kokuyor. Size de alıp almamanız konusunda uyarayım. Arkadaşlar ben bunu 200 TL'ye aldım. Yani almak isteyenler varsa alabilir. Nereden aldığımı az çok hepiniz biliyorsunuzdur. Böyle bir şey işte. Brawl Stars telif atarsa sinirlenirim. Neyse şimdi kokusuna bakalım. Evet şimdilik sizi şöyle bir atalım. Ben bir sıkayım azıcık. Umarım sesi gelmiştir. Açıldı halinde böyle. Şöyle koyalım. Bence 10 üzerinden 7. Yani abartıldığı kadar yok ama bence güzel. Görüşürüz.